Abi bak bir sual daha edeceğim diyorum.
Konuşma lan. Yürü.
Artistiniz kime lan?
Sana.
Aha. Alo. Güzellik.
Neredesin sen Seko?
Neredeyim ben bebeğim?
Evet, neredesin?
Ha bebekteyim güzelim. Bebekteyim, hayırdır?
Ne hayrı Seko? Bir saate buluşuyoruz, unuttun mu?
Ah be bebeğim, unutur muyum? Niye unutayım? Aklımda, ben de geliyorum, her şey yolunda, merak etme sen.
İyi o zaman. Sakın ola bekleteyim deme, arıza çıkartırım. Okey canım, hadi bye.
Yine görüşeceğiz.
Ya yürü yürü.
Sen kendini götür.
Yürü ya. Ya artık Allah belanızı versin artık.
Defol, defol.
Nerede kaldı bu?
Lan! Bu ne ya? Bu ne? Yemin ediyorum UNESCO peşime düşecek dünya mirasının üçünü çaldığımı öğrenince. Hı.
Seko, neredesin? Tam 3 dakikadır seni bekliyoruz. Hem de bu kılık kıyafetlerle.
Evet.
Ne evet Seko? Sor bakalım bir aç mıyız, açıkta mıyız?
Ya bebeğim siz bir minibüse binin, ben size yedireceğim. Hadi, hadi. Ver. Üf. Üf. Hey maşallah. Bu ne lan? Ömürlük gidiyoruz sanki arkadaş. Bin, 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 bin. Bin.
Bu arada bu ne Serkan?
Minibüs canım, minibüs. Lan biraz halkın arasına karışsan anlayacaksın ne olduğunu. Etilerden çıkmıyorsunuz ki. Bin. Heh. Hazır mısınız?
İşte buna squash denir. <laughs> Oğlum gel.
Abi sıkıntı büyük.
Ha, bu kadar var mı?
Korkarım ki daha büyük.
Desene filler tepişir, çimler ezilir.
Yani.
Ulan geri zekalı. Ne anladın sen de yani diyorsun?
Yani.
Şeref. Şu dolma kalemi görüyor musun?
Görüyorum abi.
Bununla sana teskitapçı muamelesi yapar. Bütün boşluklarını doldururum, anladın mı?
Anladım abi. İnşallah kaydırma yapmazsın.
Şimdi bana bu telaşenin sebebini anlatır mısın iki kelimeyle?
Zula tehlikede.
İşte buna aforizma denir. Teşekkür ederim.
Düştüğümüz bu duruma da yavrum aforoz denir.
Ne?
Kızlar bugün ne oldu biliyor musunuz?
Ne oldu?
Kafede oturuyorum. Kafede limon keyfi. Bu da son olsun.
Ne tesadüf.
Efendim?
Aynı anda insanlığa hizmet etmek diyorum.
Ay, saçmaladığının farkında mısın?
Nasıl anlamadım?
Giriş kısmın berbat. İletişim için geçerli bir araç değil şu an elinde tuttuğun. Kaldı ki kitap ve sen birbirinizi tamamlamıyorsunuz bile. O konuya hiç girmeyeceğim. Niye seni kale aldığımı da bilmiyorum. Bla bla bla. Yeterli mi?
Seko, umarız kankalarım bu familyaya dahil değillerdir.
Olur mu kızım? Benim kankalarım onlar. Kafa çocuklardır yani, rahat ol sen.
İyiymiş bari.
Şşş. Bak bak. Oradalar oradalar, bak bak. Ulan Berke'me bak be. Dur bakayım. Berko! Şşt, lan! Öküz! Sete bak sete! Gençler! Binseniz oğlum! Lan bin bin! Bu ne diyor? Bin! Lan gelsene! Evet arkadaşlar. Şimdi kaptanınız konuşuyor. Size yolla ilgili bazı bilgiler vereceğim. Gideceğimiz yer deniz seviyesinden yüksektedir. Ayrıca deniz her zamanki gibi nemli ve ıslak bulunmaktadır. To the attention of congratulations you are. Buradan kaptır uzun köprü. Next station Bahçeli Evler.
Merhaba kızlar. Ben Tansel. Bu da arkadaşım Berke.
Merhaba.
Merhaba. O arkadaşım Esra, bu arkadaşım Yeliz.
Siz?
Bir merak uyandırdı yani.
Evet. Uyandı. Uyandır beni.
Efendim?
Oha! Sığır mısın oğlum ya? Ne yapıyorsun lan?
On numara ortam kardeşim.
Tabii lan.
Bu ne abicim?
Ne abicim?
İçinde bulunduğumuz bu peynir tenekesinden bahsediyorum.
Ben de aynı soruyu sordum.
Aynı zamanda bu rotadaki değişikliğin sebebi nedir?
Şimdi geçenlerde beni bir karı aradı acenteden, tamam mı? Ondan sonra dedi ki ya dedi beyefendi dedi ama nasıl tatlı bir karı biliyor musun? Nasıl tatlı dilli bir karı yani. Ondan sonra beyefendi dedi biz size mesaj atmışız dedi. Siz mesaja geri dönüş yapmamışsınız falan filan. Sonuçta bir bayan biliyor musun? E'si ben de nasıl gürledim. Böyle ağzımdan tükürükler saça saça konuşuyorum yani o derece. En nihayetinde de bir bayan. Küfür edemem yani. Bende bayanlara saygı var biliyorsun.
Peki. Bu minibüs?
Şu an içinde bulunduğumuz mu?
Allah'ım sen bana sabır ver.
Ha, tamam be. Tamam. Dur anlatıyorum. Ondan sonra beni acenteden aradılar. Dediler ki işte beyefendi işte para iadesi yapamıyoruz falan filan. Oğlum dedim siz nasıl para iadesi yapamıyorsunuz lan? Siz dedim kimin parasına hiç koyuyorsunuz? Aynen bu şekilde bu ses tonuyla. Ondan sonra bir abi dedi bak benim çoluğum çocuğum var. Bana böyle bağırma dedin. Nasıl ağlıyor biliyor musun? Nasıl köpek çekiyor karşımda yani anlatamam sana, yalvarıyor yani. Muzaffer abi kulun kurbanın köpeğin olayım. Bak lütfen arabayı vermen lazım diyorum abi, verir misin şunu ya? Lütfen abi vermen lazım diyorum abi. Köpeğin olayım ver şu arabayı ne olursun abi, ne olursun ya.